Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde Python'da dosya işlemleri alıştırmalarını göreceğiz. Birinci alıştırmayla başlayalım. Dosya açma ve kapatma alıştırması. Dosyanın okuma ve kapatma işlemlerini yapacağız. Burada open fonksiyonunu istiyor. Biliyorsunuz open fonksiyonunda dosya açılıyor ama open fonksiyonuyla dosyayı düzenledikten sonra, içerisindeki işlemleri yaptıktan sonra close fonksiyonuyla kapatmamız gerekiyor. Şimdi bununla başlayalım. Şöyle diyelim ki dosya open deneme isimli bir text dosyası olsun bu. Virgülü verelim. R kipini de açalım. İçerik diyelim. Dosya nokta read. Biliyorsunuz bu read fonksiyonu dosyanın tamamını okuyordu. Print diyelim. İçerik değişkenini yazdıralım. Sonra da dosyayı kapatalım. Şimdi bunu çalıştırdığımız zaman deneme text dosyası olmadığı için elimizde hata verecektir. Ama önemli olan şu fonksiyon yapısını öğrenmeniz. Dosya olan bir sistemde bu hata vermeden çalışacaktır. İkinci alıştırmamız yine dosya açma ve kapatma, ancak burada with komutuyla, yani normalde yukarıda bahsettiğimiz kısımda open'ı kullanıyorduk. Bunu bir değişkenin içerisine atıyorduk. Burada da with operatörünü kullanacağız. With operatöründen sonra open fonksiyonunu yazdığımız zaman aslında dosyanın artık close fonksiyonuyla kapanmasına gerek kalmıyor. Ancak burada bir alias, yani şurada as dosya denilen kısımda bu with open'la açtığımız kodlama kısmına bir takma isim veriyoruz. Alias veriyoruz. Bunun adı da dosya oluyor ya da işte siz ne derseniz fark etmez, files da diyebilirsiniz. Bu dosyayı takma ismi aşağıda istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bakın şurada mesela içerik değişkeninden sonra bu dosyanın içerisinin okunması için read fonksiyonuyla okunması için ben burada bu takma ismi kullandım. Bunu da deneyelim şöyle. Şimdi aynı kodlamayı with operatörüyle yapacağız. With diyoruz. With open deneme diyelim yine. Text dosyası olsun bu. Tırnağa geçiyoruz. Yine read modu, yani okuma modu diyoruz. As dosya. Bakın burada demin yapmadığımız bir şey yaptık aslında. Biz normalde ne yapıyorduk? Değişkeni oluşturuyorduk. Open fonksiyonunu o değişkenin içerisine yazıyorduk. Ancak burada with ile başlıyoruz ve as, yani alias dosya. Yani ne demek? Şu kısma bir takma isim ver. Onun adı da dosya olsun demek. İki noktayı koyuyoruz. Aynı koşullu ifade gibi bunun içerisine yazıyoruz bu dosyanın içerisinde yapacağımız işlemleri. Örnek veriyorum. Şöyle bir işlem yapalım. Dosya nokta read. Yani dosyanın tamamını okusun bu. Sonra print diyoruz, içerik. Biraz önce yazdığım kodla bu aynı mantık arkadaşlar. Sadece burada tekrar close fonksiyonuyla dosyayı kapatmamıza gerek kalmıyor. Çünkü with open'la başladığımız dosya zaten kendi kendine kapanıyor.
üç. Dosya okuma işlemleri alıştırması. Şimdi tüm dosyayı okuma diyor. Zaten burada biraz önce yaptığımız kodun aynısı arkadaşlar. Yine şöyle gösterelim. Var olan dosyalarımızdan bir tane okutalım. Şöyle dosyamıza bakalım ne var. Yeni alt tire dosya nokta text var bende. Tamam. Bunu bir okutalım şöyle. With diyorum. Open. Ne diyeceğim? Yeni alt tire dosya nokta text. Yani benim elimdeki dosya bu. Bunu da tabi tırnak içine alıyoruz. Şöyle. Sonra virgülü veriyoruz. Tırnağa geçtikten sonra R'yi veriyoruz buraya. S dosya. Burası ne demek? Yeni dosya text'ini R kipinde, yani okuma kipinde aç ve buna bir alias ekle. O da dosya olsun. Yani takma isim ekle. O, dos o takma ismin adı da dosya olsun. İçerik diyoruz. Dosya nokta read ve burada tamamını oku diyoruz aslında. İçerik değişkenin içerisinde dosya nokta read ne demek? Dosya takma isminin içindeki dosyayı oku demek arkadaşlar. Ve print diyoruz içerik. Bunu yazdırıyoruz ekrana. Evet, dosyamın içinde bu dosya Write Plus modunda açıldı diye bir açıklama var. Hakikaten dosyamın içerisine baktığım zaman aslında bu açıklamayı görüyorum. Yani aslında bu kodlar doğru şekilde çalışıyor. Evet, dördüncü alıştırmamız diyor ki dosya okuma işlemlerinde satır satır oku, yani readline. Biraz önceki alıştırmamızda read diyorduk. Yani dosyanın tamamını okuyorduk. Burada readline diyoruz. Yani sadece bir satırını okutacağız. Yukarıdaki metin text dosyasını, yani bir önce çalıştığımız dosyayı bu sefer readline yöntemiyle satır satır okuyun. Her bir satır okuduktan sonra ekrana yazdırın ve her bir satırın sonuna bir çizgi ekleyin arkadaşlar. Şimdi burada tekrar tekrar işlemini duyduğunuz anda zaten bir döngüye girmemiz gerektiğini anlamanız lazım. While döngüsü burada bizim için yeterli arkadaşlar. Şimdi öncelikle ne yapacağız? Kodlar üzerinden gidelim. Dosyayı açacağız. Bu dosyayı açtıktan sonra bir takma isim vereceğiz. Bunun adı da dosya olsun. Sonra satır diye bir değişken oluşturacağız bu with open'ın içine. Diyeceğiz ki dosyayı satır satır oku. Yani ilk satırı oku. Dosya nokta readline. Sonra while satır. Ne demek bu arkadaşlar? Satır boş olmadığı sürece döngü devam etsin demek. Sonra while'ın içine diyoruz ki print satır nokta strip. Bu da satırın boşluklarını temizleyip yazdırıyor ekrana. Sonra ikinci printimiz geliyordu. Çünkü bizden bir çizgi istiyor araya. O printin içerisine de string olacak şekilde tireleri ekliyoruz. Yani böyle kısa çizgileri ekliyoruz. Orta çizgi dediğimiz çizgiyi. Sonra diyoruz ki satır eşittir dosya nokta readline. Bir sonraki satırı oku. Şu döngü devam ettiği sürece Yani dosyamızın içerisindeki tüm satırları okuyacak ama boş satırları atlayacak arkadaşlar. Hemen deneyelim. Şimdi ben burada kolay çalışalım diye yeni dosya textimin içine merhaba biz Python öğreniyoruz diye dört tane aslında string ekledim. Şimdi kodlarıma geçiyorum. With open. Örnek text dosyası ya da metin nokta text dosyası üzerinden değil de kendi dosyalarınızın üzerinden çalışın arkadaşlar. Ben buraya diyorum ki yeni alt tire dosya nokta text. Daha sonra bunu read kipinde aç as dosya, yani dosya takma ismini ver. Bakın şu dosya takma ismini farklı isimlerle de yapabilirsiniz. Sonra satır diyorum ve dosya nokta read line, yani ilk satırı oku. Sonra döngümü başlatacağım. While satır iki nokta üst üste, yani satır boş değilse demek arkadaşlar bu. Satır doluysa print satır nokta strip. Bu da ne işe yarayacak? Strip fonksiyonum bir stringin içerisinde başındaki ve sonundaki boşlukları silecek ki gereksiz boşluk yazmasın. Print yine araya şu tirelerden ekleyelim. Ve daha sonra aslında dosya nokta readline, yani satır okuma fonksiyonunu buraya tekrar ekliyorum ki while'ın içinde dönsün. Merhaba, biz Python öğreniyoruz. Arkadaşlar bunu böyle yazmış oldu. Şurada satır değişkenini oluşturmadan while'ın içine verirsek hata verir arkadaşlar. O yüzden burada bir satır değişkeni oluşturuyorum. Bunun içerisine de satırı oku fonksiyonumu giriyorum. Daha sonra bu satırı while'ın içinde kullanıyorum. Döngü bu şekilde başlamış oluyor. beş. Dosya okuma işlemleri. Burada da tüm satırları liste olarak okuma. Yani read lines. Şimdi bunu zaten öğrenmiştik. Dosyamın içerisinde readlines yöntemiyle tüm satırları bir liste olarak okuyun. Okunan listeyi for döngüsüyle gezin ve her satırı tek tek ekrana yazdırın. Readlines'ı kullanacağım. Yani tüm satırları liste olarak okuma modunu kullanacağım. Ve for döngüsünün içerisine bu readlines'ımı barındıran değişkenimi yazacağım. Ve bunu başındaki ve sonundaki boşlukları silerek ekrana yazdıracağım. Bu biraz önceki gibi yine with open kısmıyla yapacağım için üst kısmı silmiyorum ve üst kısım duruyor. Sadece buraya ek olarak ne yapacağım? Satırlar diyeceğim. Biraz önceki satırdı. Çünkü bir satır okuyordum. Bunda tamamını okuyacağım. Dosya diyorum. Read lines. Daha sonra for döngüme giriyorum. For satır in satırlar.
Print diyorum. Satir nokta strip ve strip fonksiyonumun parantezlerini unutmuyorum. Burada ne yapacak arkadaşlar? Dosyayı açacak. Dosyayı açtıktan sonra şurada satırlar değişkeni içerisine dosyanın tüm satırlarını liste olarak okuduğu readlines fonksiyonumu verecek ve dosyayı aslında bir liste gibi okuyacak. Şu for döngüsü de arkadaşlar okunan listeyi tek tek her satırı ekrana yazdıracak. Şöyle başlatalım. Evet, ne yaptı? Merhaba, biz Python öğreniyoruz. Bunların hepsini tek tek ekrana yazdırmış oldu. altı. Dosya yazma işlemlerinin alıştırması. Burada da yine yeni alt tire dosya nokta text adında bir dosya oluşturun diyor. Bu dosyaya Python dosya okuma yazma işlemleri için çok kullanışlıdır ifadesini yazın diyor. Dosyayı kapatmayı unutmayın diyor. Hemen şöyle oluşturalım arkadaşlar. Zaten with open kısmı duruyor. Sadece burada şu okuma kipini, yani read kipini write kipiyle, yani W ile değiştiriyoruz. Biliyorsunuz write olarak okunuyor ama başında W var. Ve bunu yazdıktan sonra artık dosya nokta write yazıyoruz şu şekilde. Ve bunun içerisine Python dosya yazma işlemleri çok kullanışlıdır ifadesini giriyoruz. Evet, bu ifadeyle dosyama şuradaki string'i girdiğimi görebiliriz arkadaşlar. Dosyama geliyorum. Evet, hakikaten Python dosya işlemleri için çok kullanışlıdır ifadesi yazılmış oldu. Tabi eski ifadeleri siler arkadaşlar write komutu. Yeni ifadeyi yazar. Eski ifadelerim neydi burada? E, merhaba biz Python öğreniyoruz ifadesi vardı ama bunlar silindi. Python dosya yazma işlemleri için çok kullanışlıdır dedi. Neden? Çünkü write komutu ya da write kipi zaten bu işe yarıyor arkadaşlar. yedi. Dosya yazma işlemlerinin alıştırması. Liste halindeki veriyi dosyaya yazma. Yani bir listeden alacağız. Bu birinci satır, bu ikinci satır, bu üçüncü satır şeklinde bir listeyi write lines fonksiyonunu kullanarak dosyaya yazdıracağız arkadaşlar. Hemen onu da deneyelim şu şekilde. Öncelikle bir liste oluşturalım. Satırlar diyelim adına. Satırların içerisine kare parantezimi açıyorum. String tırnaklarımı açıyorum. Bu birinci satır diyorum. Peki birinci satır geldikten sonra ne geliyordu? Ters çizgi geliyordu arkadaşlar ve N işareti geliyordu. Yani N. Bunu yaptıktan sonra virgülü veriyoruz. İkinci stringimiz başlıyor. Bu ikinci satır diyelim.
Ve yine çizgimizi unutmuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ters çizgimizi ve n işaretini veriyoruz. Yine şu çizgiyle string arasında boşluk olmak zorunda değil bu arada. Ve yine virgülü veriyorum. Bu üçüncü satır diyorum. Ve ters çizgim yine geliyor. Ve n işareti yine geliyor. Stringlerin sonuna yazmak zorunda olmasam da, yani buradaki listeyi oluştururken bunları yazmak zorunda değilim. Ama bu listeyi dosya üzerine yazacağım için sonuna ters çizgi ve n'i ekledim ki bunların her biri ayrı ayrı satırlara yazılsın oraya aktarılırken. Şimdi dosya işlemlerine başlayalım. With open. Bunları nereye ekleyelim? Yine yeni dosyamıza ekleyelim. Yeni dosya nokta text virgülü verelim. Yine write kipinde açalım ve dosya takma ismini verelim. Dosya nokta write lines. Nereye ekleyeceğiz? Satırlar kısmını ekleyeceğiz. Yani şurada listemizi içinde barındıran değişkeni yazdım ve bunu çalıştırdığım anda dosyamıza gittiğimizde aslında bunları ayrı ayrı yazdığını görüyoruz arkadaşlar. Evet, sekiz. Dosya açma ve kapatma alıştırmasından yine yazma ve kapatma kısmını e, inceleyeceğiz. Burada with open'la açmayacağız arkadaşlar. Open fonksiyonuyla açacağız. O nedenle mecburen kapatmamız gerekecek. Ne diyor? Yeni bir dosya oluşturun. Bu dosyaya Python dosya işlemleri çok eğlenceli ifadesini yazın. İşlemi tamamlandıktan sonra dosyayı kapatın. Yazdığın içeriğin doğru bir şekilde kaydedildiğini kontrol etmek için dosyayı yeniden açıp içeriğini okuyun ve ekrana yazdırın diyor. Şimdi bizim dosyamız zaten burada mevcut. Yeni dosya. Dosya diyorum. Open. Burada örnek text dosyası demiş ama bendeki dosyanın adı yeni dosya. Siz hangisini kullanıyorsanız onu kullanın. Sonra bunu write modunda açalım. Bakın with'le başlamadım, o yüzden takma isim yani s dosya gibi bir şey vermiyorum. Zaten şurada değişkenimi kullanacağım. Sonra dosya nokta write yazıyorum ve içine yazacağım string'i ekliyorum. Python dosya işlemleri çok eğlenceli diye bir string ekleyelim bunun içine. Sonra bunu kapatacağız mecburen. Çünkü with open'la açmadık. Normal open'la açtık. Sonra dosyayı okuyalım. Dosya open. Yine dosyayı açacağız arkadaşlar. Yeni dosya nokta text ve bunu bu sefer yazma modunda değil okuma modunda açacağız. Sonra farklı bir değişken ismi verelim. İçerik diyelim. Dosya nokta read. Dosya nokta read neydi? Dosyanın tamamını okuyacaktı. Print diyeceğiz.
Ve dosyayı kapatacağız. Evet, Python dosya işlemleri çok eğlenceli. Hemen dosyamıza gidelim. Dosyamızdaki string'in de değiştiğini görelim. Peki hocam, bu close'u buraya eklemesem ne olur? Arkadaşlar, bu close'u buradan sildik. Siz farklı işlemler yapacaksınız. Farklı dosyalar açıp kapatacaksınız. O zaman hata alırsınız. Yani cümlenin noktası koyulmadan o cümle bitmediği gibi burada da close fonksiyonu gelmeden buradaki işlem bitmez. O nedenle yazılımcılar genelde with operatörünü kullanır ki unutma ihtimallerine karşı şu dosya nokta close fonksiyonunu koymak gerekmesin arkadaşlar. dokuz. Dosya güncelleme işlemleri, dosyanın sonuna ekleme yapacağız. Yine notlar nokta text adında bir dosya oluşturun ve içerisine not seksen beş ters çizgi n gibi bir satır ekleyin. Kullanıcıdan bir not daha isteyin ve bunu dosyanın sonuna ekleyin. Dosyanın güncel içeriğini okuyarak ekrana tekrar yazdırın. Şimdi ben burada yine notlar text yerine kendi dosyamı kullanacağım arkadaşlar. Yeni dosya text ifadesini kullanacağım. Ama bunu with open'la açacağım. With open yeni alt tire dosya nokta text virgülü verdim. Ne modunda açacağım bunu arkadaşlar? Append modunda, yani A modunda açacağım arkadaşlar. A dediğimiz işareti verdim ve bir takma isim verdim. Bunun adı da dosya olsun. Şimdi kullanıcıdan bir veri alacağız. O yüzden hemen şöyle not ekle diye bir değişken oluşturalım ve bunun içerisine input'umuzu verelim. Eklemek istediğiniz notu girin. Şimdi kullanıcı bunu verecek. Tamam. Dosya nokta write diyeceğim. Şimdi burada kullanıcının vermiş olduğu notu ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunu şöyle ekleyelim. Önce bir not diyelim. Bir string oluşturalım. Artı not ekle dedik. Not ekleden zaten bana bir string gelecek. Bu nedenle artıyı gözüm kapalı verebilirim. Bir artı daha verdim. Buraya da tırnak içerisinde ters çizgi ve n ifadesini veriyorum ki not ekleden sonra, yani kullanıcının notundan sonra bir satır daha açsın bana. Ve burası bu şekilde. Şimdi gelelim bunu tekrar okumaya arkadaşlar. With open tırnak içerisinde yeni alt tire dosya nokta text ve buna virgülü veriyorum. Bu sefer append modu değil, dikkat edin. Yukarıda eklemeyi yaptık zaten. Şimdi read modunda, yani okuma modunda açacağız. Yine takma ismimiz aynı, dosya. Print diyorum.
Dosya nokta read, yani dosyanın tamamını oku. Bakalım şöyle. Eklemek istediğiniz notu girin. doksan diyelim şöyle. Python dosya işlemleri çok eğlenceli. Not doksan. Bakın eski komutlarımı silmeden, yani write moduyla farklı arkadaşlar. Append modu olan dosyanın üzerine bir şeyler ekler ama write modu, yani W ile yazdığımız keep'te dosyanın eski verilerini siler. Bakın append modu silmedi. Peki hocam bu Python dosya işlemleri çok eğlenceli yazıyordu zaten. Onun yanına yazmasın, bir alt satıra yaz. O zaman arkadaşlar şurada bahsetmiş olduğumuz tırnak içerisindeki ters çizgi ve n ifadesini not eklenin bir de başına eklersiniz. Zaten bunu çalıştırdığınızda hemen şöyle doksan ekleyelim yine. Bakın Python işlemleri çok eğlenceli. Not doksan ama alt kısımda yine not doksan olarak alt satıra yazdı arkadaşlar. Bunu çeşitlendirebiliyorsunuz tabii ki. Yani alt alta olsun istiyorsanız hem önüne hem arkasına bir satır istiyorsanız bunu bu şekilde yazabilirsiniz. Peki hocam şu not doksanın yanında olsun ama yukarıdaki açıklamalardan farklı satırda olsun istiyorsanız o zaman buradaki bu n ifadesini ve artıyı kaldırırsınız. Şu başa eklersiniz bu n ifadesi ve artıyı. Şöyle şu şekilde yine bu kısımda notumuzu girelim. yüz girelim bu sefer. Evet, şu şekilde baktığınız zaman bu sefer ne yaptı? Not ve yüz yan yana ama yukarıdaki açıklamalardan bağımsız hale geldi. Yani siz burada girdiğiniz string'i yapısını değiştirerek aslında konumunu da belirleyebiliyorsunuz. Evet, alıştırmalarımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.